Oh! Hatırla İstanbul.
Bizim ne alnımızda ayıp var ne de koltuğumuzun altında ağaç var. Ağaç, ağaç var koltuğumuzun altında.
Kürsüleri devirecekti. Mikrofonlar sallanıyordu bize anlatırken sayı veriyordu. Sayı. Kul hakkı yediniz kardeşim, kul hakkı.
Hem de ne kul hakkı yediler. Tarih yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki. Dönemin İçişleri Bakanı bir buçuk saatlik bir basın toplantısı düzenledi. İmamoğlu döneminde beş yüz elli teröristin İ B B'de işe alındığını anlattı. Saymadık terör örgütü ismi bırakmadı. Fotoğraflar, belgeler gösterdi. Hepsinin iftira olduğu hakkında açılan üç kuruşluk tazminat davasında ortaya çıktı.
Bak bak bak. Yani seksen altı bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanını zan altında bırak.
İşte mahkeme dosyasına giren o savunma. Müvekkilim İçişleri Bakanı'dır. Elindeki bilgileri siyaset yapma özgürlüğü ve düşünce ve kanaat açıklama özgürlüğü kapsamında açıklamıştır. O yalanları, bu cevapları
Ben dünyanın en kötü adamıyım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Oh! Unutma İstanbul.